Beni çek şimdi. Arkadaşlar şu şekilde çukur kazıyoruz.
Allah!
Aynen bu şekilde.
Çukura kimi gömeceksin?
İnternete koyacağım lan kuzu nasıl çevrilir diye.
En sonunda da onlar böyle rezil ediyoruz diyor. <laughs>
<laughs> Kuzu düşüyormuş çukurun içine.
Sen öyle desen.
Ah.
Çok önemli bir iş yaptığını zanneden kocam. Seçkin Beşiktaş tişörtüyle.
Şimdi şuraya ayrı taş koyalım, değil mi?
Buraya taş
Feneri de böyle gömeceğiz, göster. Hah.
Hamamda gömeceğiz sen, hamamda.
Orada taş getirelim.
Hah taş.
Ya orada taşlar işte.
Nerede taşlar?
Hani taşlar koy. Hani taşlar koy.
İşte bu da artist kuzenim e, Murat. Evlenmek isteyenlere duyurulur.
Daha ne?
İnternete koy git öyle.
Sana ka- kadın bulacağız, kız bulacağız. Hatun bulacağız. Daha ne için? Hatun hatun. Fıstık gibi.
Ya koca taşlar gerek var mı?
Efendim? Ne demek, ne demek?
Ateş. Su gitmesin sağa sola.
Isı gitmesin sağa sola enişte.
Su gitti mi? Ne işleyeceğim onu?
Nerede pişireceğim baba onu? Isı gitti mi?
Fırın fırın görev yapacak. Hiç olmazsa.
Seçkin benim gitmem lazım. Annem beni öldürecek şimdi.
Ver.
Ekiviş badiyem.
Hayır.